Eşinle ya da evladınla imtihan oluyorsan, bu sözleri iyi dinle. İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki, kişinin helaki, eşinin, ebeveyninin ve evladının eliyle olacak. Onlar onu fakirlikle suçlayacak ve gücünün üstünde yük yükleyecekler. O da dinini kaybedeceği işlere girecek ve helak olacaktır. Bu ifadeler Gazalî'nin aktardığı bir hadisi şeriften ne ağır bir uyarı değil mi? Bazen insanın en büyük imtihanı en yakınındandır. Bir eşin sözleri, bir bakışı, bir susuşu bile insanın kalbini parçalarken, o kalp sabırla sınanır. Evlilik sadece sevinçte değil, sıkıntıda da omuz omuza durabilmektir. Ama bugün çoğu insan eşini anlamaya değil, yargılamaya daha meyilli. Sabır azaldı, empati kayboldu, herkes kendi nefsinin sesini dinliyor. Oysa unutma, her evlilikte iki taraf da sınanır. Biri sevgiyi korumakta, diğeri sabrı taşımakta. Belki sen şu anda elinden geleni yapıyor ama yine de yetemiyor gibi hissediyorsun. Ama bil ki Allah hiçbir çabayı karşılıksız bırakmaz. Eğer sen kırmadan, dökmeden, sabırla yürüyorsan, sen kaybeden değil, imtihanı ağır olan kazananlardansın. Unutma, eşinin davranışı seni değil onu anlatır. Sen edebini, merhametini, sabrını kaybetme. Ve şunu da bil, bazı evlilikler huzurla ödüllendirilir, bazıları ise sabırla sınanır. Ama her ikisi de Allah katında değerlidir. Yeter ki kalbini kirletme, duanı eksik etme.